Merhaba. Şeker ameliyatı olan birisi, yani şeker hastalığı tip 2 diyabet ameliyatı olmuş birisi böyle aşırı şekilde zayıflamak, erimek, bitmek zorunda mı? Evet, mutlaka görüyorsunuzdur. Yani belki etrafınızda vardır. Şeker hastalığı olmuş birisi beklenenden daha fazla zayıflamış olabilir. Buradaki bakış açımı ve bu olayın nasıl ilerlediğini size kısaca anlatmaya çalışayım. Birincisi, temel konu şu. Şeker hastalığı ameliyatı dediğimiz ameliyatlar obezite için yaptığımız ameliyatlara çok benzerler. Yani şeker hastalığını tedavi etmek istediğiniz birinin midesine dokunmak zorundasınız. Ve bu durumda şeker ameliyatı dediğiniz şey de zayıflatıyor sizi. Yani bunu bir kere tema olarak anlamak lazım. Ha diyeceksiniz ki ya biz duyduk pankreasa şöyleymiş böyleymiş, böyle şeyler yok arkadaşlar. Yani tüm şeker hastalığı ameliyatlarında mideye ve ince bağırsağa dokunulmak zorunda. Hiçbir şeker hastalığı ameliyatının da pankreasla bir ilişkisi yok. Yani şeker hastalığınızı tedavi ediyorum diyen her ameliyatta mutlaka bir zayıflama potansiyeli var. Bazılarında çok, bazılarında az. Bunu bir kere anlayalım. Onun dışında şeker hastalığı ameliyatı olan kişilerde neden daha fazla zayıflamış olduklarını görüyor ve düşünüyorsunuz, onu anlatayım size. Normalde kilolu bir insana ameliyat yaptığımızda midesiyle ilişkili bir işlem yapınca, bypass yapınca da midede işlem var. Bir işlem yapınca kişiler zayıflıyorlar. Ama bu zayıfladıkları, verdikleri kilolar zaten fazla kiloları oluyor. O yüzden aşırı kilo vermiş değil de normale dönmüş oluyorlar. Normale gelmiş gibi görünüyorlar. Ha, şeker hastalığı için ameliyat yaptığımızda, ki bunu da çok zayıf insanlara yapmıyoruz. Yani onun da kriterleri var. Yine belli bir fazla kilo olmalı ki verilen kilo oradan normalize olmaya çalışsın. Aşağıya çok düşmesin. Bunu yaptığımızda şöyle bir uyarı balonu koymamız lazım ortama. Evet, şeker hastalığını tedavi etmek için bu ameliyat etkilidir, yetkilidir. Bunu biliyoruz. Bunlar onaylı. Ancak fazla kilosu olmayan ama fazla kilosu olmamasına rağmen şeker hastalığının durumu nedeniyle ameliyata uygun olan bir kişide ameliyat doğal olarak kilo verdirme eğiliminde olacaktır. Ve bu kişide fazlaca kilosu olmadığı için bu verdiği kilolar bir süre sonra normal beklentinin bir miktar altına inebilecektir.
Bunu ben tüm hastalarıma mutlaka anlatıyorum. Ve diyorum ki ya burada biz koordine olursak, beslenmeyi güzel organize edersek, ameliyat sonrası erken dönemde beraber daha böyle sıkı fıkı görüşürsek bunu böyle fazla kilo vermeden tatlı bir şekilde toparlayıp normalleştirebiliyoruz kiloyu. İşte o sebeple şeker hastalığı olmuş her insanın aşırı kilo vermesi, eriyip bitmesi gerekmiyor. Ki normal kriterlerin de üzerinde ben bazı kriterler tutuyorum kendi ameliyatlarımda. Yani çok seçici davranıyorum özellikle şeker hastalarında. Bunu da dikkat ettiğimizde hastamızda koordinasyonumuzun, böyle kooperasyonumuzun iyi olduğu bir durumda ve çok fazla aşırı kilo vermeler, rahatsız olmalar, bunları da çok görmüyoruz. Bazen istisnalar oluyor. Yani mesela böyle gerçekten işte normal kriterler civarındaki hastaları ben çok fazla ameliyat etmiyorum. Biraz daha fazla kiloluları seçiyorum şeker hastalığı için. Ama bazen normal kriterlerdeki insanları ameliyat ettiğim de oluyor. O zaman şunu mutlaka hastamla konuşuyorum. Diyorum ki bakın, bu ameliyatta biz kilo vereceğiz. Hatta bu verdiğimiz kilo özellikle ilk 1-1,5 sene sizin arzu ettiğinizin, sizin beklediğinizin altında olabilir. Hani siz bunu tolere etseniz bile dışarıdan halk bu konuda böyle bir rahatsızlık verebilir. Yani şöyle oldu, böyle oldu falan, yani hep etkiliyorlar. Bunları yapabilirler. Bu konuda uyanık olalım. Yani bu konuyu bilelim. Eğer bu konu sizin için kırmızı bir çizgi oluşturacaksa ameliyat olmayın diyorum. Ki bu noktada ya evet hocam ben bunu bu şekilde kaldıramam, ya ben böyle olsun istemiyorum diyen insanları ameliyat etmiyorum. Ama bazen şu oluyor. Ya hocam tamam, ben bunun farkındayım. Etrafın ne diyeceğinin de farkındayım. Ben bunu biliyorum ama ben biliyorum ki şeker hastalığından daha fazla rahatsızım. Ve biliyorum ki şeker hastalığı benim geleceğimle ilgili daha büyük bir problem oluşturuyor. Bu kilo verme biraz aşağı düşse bile 1-1,5 sene içinde toparlıyor. Ben bunu biliyorum, dediğini yapacağım, beraber gideceğiz, sana destek olacağım derse ameliyat yaptığım oluyor. Yani bir şeker hastası ameliyat olduğunda aşırı kilo vermek zorunda değil. Güzel seçilmek zorunda ama güzel bilgilenmek zorunda ve tabii uygun ameliyat yapılmak zorunda. Burada uygun ameliyat deyince biraz konuşmanın konusu farklı yöne akıp biraz daha geniş olabilir. Ona girmeye gerek yok. Ama şunu bilin, uygun ameliyat uygun kişiye uygun kişi tarafından yapılmalı.
Ve hasta ameliyat ve sonrasında neler beklemesi gerektiğini çok net bilmeli. Yani bir şeker hastalığı ameliyatı şöyle yapılmamalı. Ya gel arkadaş, senin şekerin ömür boyu bitecek, oldu bitti, kapalı zaten, çok kolay şeklinde yapılmamalı. Yani daha böyle özenli, daha bilgili, daha sağduyulu bir şekilde yapılmalı. O zaman sonuçlar çok güzel. Ya o yüzden ben çok seçici davranıyorum. Şeker ameliyatlarını da çok seçerek almaya gayret ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.